Kompakt tasarımı ve yüksek donanımıyla yeni JXC serisi.
Süleyman Topaktaş ve Yener Topaktaş'ın yetkilileri oldukları Erce Tarım A Ş tarafından düzenlenen tarla tatbikatına çok sayıda çiftçi katıldı. Yeni otogar yakınında yapılan tatbikatta Case traktörlerin 50 beygirden 130 beygire kadar çeşitli modelleri test edildi. Case Traktör ve Tarımsal Ekipman Çorum Bölge Bayii Erce Tarım A Ş, otogar yakınında düzenlediği tarla tatbikatında değişik güce sahip tüm traktör modellerinin test edilmesini sağladı. Erce Tarım Genel Müdürü Önder Memiş, yerli üretim olan Case traktörlerinin 130'dan fazla ülkeye ihraç edildiğini, tarımda rekabet için teknolojiyi takip etmenin zorunlu olduğunu söyledi.
Case marka traktörlerimizin tarla tatbikat günüydü. Çorum için düzenledik. Traktörlerimiz C serisi ve JX serisi olmak üzere iki adet modelden oluşmaktadır. JXC kompakt serimiz 55, 65 ve 75 beygir olmak üzere 3 seri. Diğer JX'imiz de şu an tarlada çalışanlar 90 ve 110. Diğer traktörlerimiz de Farmall U 115 beygir ve Puma CVX 230 beygir olmak üzere çeşitli traktörlerimiz bugün Çorum'da çiftçilerimizin beğenisine sunduk. Traktörlerimiz New Holland'la beraber olmak üzere Koç grubunun üretmiş olduğu traktörlerdir. Case marka traktör özellikle üretilip yurt dışına giden ihraç maldır. Traktörlerle ilgili şöyle size bahsetmem gerekirse traktörlerimiz 4 silindir, Iveco motor, Lassa ve Tracker marka radyal lastiğe sahip. Kabinlerimizde klima standart, joystick vites, yolcu oturma koltuğu ve her viteste hem ileri hem geri shuttle standarttır. Traktörlerimiz diğer traktörlere göre kıyaslandığı zaman biraz daha özellik olarak full. Yani daha iyisini isteyenlere hitap etmektedir. Bugün de güzel bir katılım vardı. Gerçekten beklediğimizin üzerinde oldukça memnun kaldık. Çiftçiler neden Case'i tercih ediyorlar diye bu hususa geldiğimiz zaman şu an artık günümüz 2015 senesindeyiz ve oldukça her şey gelişti. Artık insanlar eskiye nazaran kalite ve konfora öncelik veriyorlar. Şu an traktörlerimiz de oldukça konforlu. Yani eski traktörlere nazaran kabinlerinde klima standart, efendime söyleyeyim vites geçişleri daha rahat, yolda olan süratleri daha hızlı ve bir yanında diğer oturan yolcu da artık o da ayakta kalmıyor. Ona da bir koltuk mevcut. Güçlü, yani normal eski bir traktörle 3 günde yapacağı işi şu an bir günde bitirebiliyor. Yani hem kendini yormuyor hem yaptığı işi, işçiliği daha kaliteli oluyor. Bu yüzden çiftçilerimiz de Case marka traktörleri tercih ediyor. Bizim zaten markamızın sloganı daha iyisini isteyenlere Case'i tercih ettiriyoruz biz. Zamanla da zaten çiftçilerimiz bu farkı da görüyorlar. Case Premium bir marka traktörde.
Daha farklı, kendine özgü tasarımı ve özellikleriyle diğer marka ve rakiplerin içerisinden kolayca sıyrılabiliyor. Tercih sebebi de budur zaten.
Süleyman Topaktaş ve Yener Topaktaş'ın yetkilileri oldukları Case Traktör ve Tarımsal Ekipman Çorum Bölge Bayii Erce Tarım A Ş, belediyece yeni işletmeye açılan otogar yakınında tarla tatbikatı düzenlendi. Tatbikata 500 civarında çiftçi katıldı ve test sürüşlerini ilgiyle izledi. Çiftçiler Case traktörlerini 50 beygirden 130 beygire kadar uzanan geniş ürünleri tanıma ve değerlendirme olanağı buldular. Traktörlerle tarla sürülerek arazi performanslarını sergilendi. Etkinlik süresince Case traktörlerinin en yüksek ve en düşük beygir arasında bulunan tüm modelleri test edildi. Çiftçiler yetkililerden teknik bilgiler de alarak uygulamalı tanıtımdan azami derecede yararlandılar. Tanıtım sonrasında konuklara döner ayran ikram edildi. Amacımız çiftçiye destek olmak. Erce Tarım A Ş Genel Müdürü Önder Memiş, Case traktörleri olarak Çorum'da bir fark yaratmaları gerektiğine dikkat çekerek ve çiftçilere destek olmak istediklerini belirtti. İstedik ki çiftçilerimiz ileri teknolojiyi yansıtan ürünlerimizi tarlada bizzat görme ve kullanma imkanını bulsunlar, test etsinler. Performansını, çekişini, ergonomisini, donanımını ve konforunu görsünler dedi. Verimlilik bilimden geçiyor. Modern üretim tekniklerini Çorum çiftçisine tanıtmaya çalıştıklarını da vurgulayan Önder Memiş, verimlilik teknolojiden ve bilimden geçiyor. Gelişmiş ülkelerdeki çiftçilerle rekabet etmek için teknolojiyi yakından takip etmemiz gerekiyor. Case traktörleri ürünlerini çiftçilerimizle buluşturarak bu amaca ulaşma yolunda katkı sağlamak istiyoruz ifadesini kullandı. Traktör tatbikat gününde çiftçilere Case traktörlerini nasıl bulduklarını sorduk.
Şu an bakıyoruz bakalım. Şu an güzel. İyi. Motorlarda bir şikayetimiz yok. Arkadaşlar da koşanlar var.
Vallahi şu anda çok güzel, çok nefis bir traktörler yani. Düşüneceğimiz, biz de kendimiz komisyoncuyuz. İnşallah hayırlı olmasını bekleriz vatandaşa. İsteriz ki ne vatandaş buna dönsün. Yapabileceğimiz bu kadar yani.
Case traktörleri çok güzel ama biraz fiyatlara bakalı. Bitime sonra fiyata bakarak Case biraz farklı fiyatı. En ideal bugün 90 beygiri 110 milyar, öbürünün fiyatı 90 milyar ama ihtimal olarak bunların fiyatı daha iyi olmasını istiyor. Biz de iki tane aldık, şu anda memnunuk 75 beygirlerini. Şu anda da gelip seyretmeye geldik. Şu anda da memnunuk seyretmekten.
İyi traktörler, teknolojiye uygun. Beygir gücü çok yüksek ama çok pahalı.
Ufak çiftçinin alma imkanı çok zor. 75, 80, 55 onları alabilirler.
New Holland'da her şeyi aynı görüyorum. İşte bir marka farklı.
Valla güzel traktörler. Teknolojik, çekişleri güzel. Her çiftçinin almasını isterim yani.
Ama çok görünümde çok güzel traktör. Yani koşulacak bir traktör yani. Köylüye ihtiyaç olan bir traktör gerçekten. Köylüye, çiftçiye yarayacak bir tarım aletini üretmişler ya.
Traktörler iyi, güzel gidiyor seri. Vallahi ne diyeyim işte.
75'leri güzel ya. Daha orta çiftçi motoru, gariban çiftçi motoru güzel. Onlar hoşumuza gitti yani.
Çorum'da Case'i alan ilklerden benim. 60'lık var bende. Yani 60 beygirliği var. Bir ya da ikinci aldım. Çok memnunum şu anda. 2008'de almıştım. Hala da duruyor. Memnunum.
Güzel bir şey, iyi sürüyor yani.
Vallahi güzel traktör. Her alana da sana hayırlı uğurlu olsun derim.
Case güzel, hoşumuza gitti traktörünü. Beğendik.
Görünüm güzel yani. Bir şey diyemem.
Çok güzel, ben çok memnunum. Ben çiftler almasını istiyorum yani. Ben aldım, 5 ay oldu, çok güzel yani, memnunum ben yani.
Önce hoş geldiniz diyorum, hayırlı uğurlu olsun. Güzel, traktörleriniz güzel yani. Çekişleri güzel. Yani ortam güzel. Hayırlı uğurlu olsun derim. Çiftçinin aradığı bir traktör yani. Her bakımdan aradığı bir traktör. Yakıtı uygun. Fiyatlarda işte in aşağı çık yukarı normal yani yeni sıfır olduğu için. Güzel yani.
Görünüşte güzel gözüküyorlar. Bakıyoruz, bilgi ediniyoruz. Görünüşü çok güzel. Çekişi iyi. Performansı da çok güzel.
Hoşuma gitti.
Traktörler çok güzel traktör yani. Dört dörtlük. Yeni standartlar her şekilde ayarlamışlar. Ayrıntılı şekilde güzel yani. Kullanıma çok güzel bence.
Vallahi süper diyorum ya. Süper, ben de kullanıyorum. Ben de aldım yeni. Memnunum, çok memnunum. Süper yani. Çok güzel, çok. Allah herkese nasip etsin. Başka ne diyeyim? İşi güzel, yakıtı güzel, her şeyiyle dört dörtlük. Kendim de kullanıyorum. İşte arkadaşa bir daha alacağız inşallah nasip ederse. Süper, teşekkür ederim.
Standartlar değişiyor. Yeni standartları Case IH JX serisi belirliyor. Estetiği ve ergonomiyi birleştiren modern çizgilere sahip tasarım. 65 beygirden 110 beygire kadar uzanan geniş ürün yelpazesiyle yeni JX serisi.
3 ve 4 silindirli gücün ve ekonominin simgesi yerli üretim motorlar. Kullanıcı konfor ve ergonomisi Case IH JX serisiyle yeniden tanımlanıyor. 12 ileri, 12 geri vites seçeneğiyle ihtiyacınız olan gücü en verimli şekilde kullanma olanağı. 4 silindirli modellerde standart olarak sunulan Power Shuttle ileri geri mekik koluyla debriyaja paydos. Servo PTO ile yumuşak bir kuyruk mili kavraması. Ergonomik konumlanmış klima, radyo MP3 çalar ve diğer kumanda kolları. Yüksek kaldırma kapasitesine sahip güçlü hidrolik sistem. Standart olarak sunulan yolcu koltuğuyla yanınızdakinin de konforu düşünüldü. Yeni lastik opsiyonları. Tüm kabinli modellerde standart, arka cam sileceği ve sunroof'la maksimum görüş açısı. Case IH JX serisi modellerde sunulan dörtlü aydınlatma donanımıyla geceleri gündüze çevireceksiniz. Yeni Case IH JX serisi. Maksimum güç, profesyonel tercih.
Kompakt tasarımı ve yüksek donanımıyla yeni JXC serisi.